Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beli lastikli pratik kesim kalem etek yapacağız. Hemen kumaşımızın üzerinden ölçülerimizi girerek kalem eteğimizi kesip dikeceğiz. Oldukça pratik bir çalışma. Öncelikle kişi üzerinden almam gereken bir takım ölçüler var. Bu ölçüler nedir? Kalça ölçüsü, kalça düşüklüğü ölçüsü, etek boyumuz. Kalça düşüklüğü ölçüsünü kişi üzerinden bel hattı ile kalçanın en geniş olduğu kısmın arasını ölçerek alıyoruz. O şekilde kalça düşüklüğüne ulaşıyoruz. Ortalama on dokuz ile yirmi bir santim arasında değişiyor. Tabii kişinin boyu çok uzunsa, yani bir yetmiş, bir yetmiş beş falansa bu biraz daha artabiliyor. Kişi üzerinden aldığımız zaman doğru sonuca ulaşıyoruz. Şimdi kalem eteğimiz için kumaşımı bu şekilde yüzü içinde kalacak şekilde ikiye katladım. Ön ve arka ortası dikişsiz olacağı için ön ve arka eteği aynı anda keseceğiz. O nedenle kumaşımı ikiye katladıktan sonra daha sonra buradaki kat kısmını tekrar bu şekilde ikiye katlıyoruz ve dört kattan işlem yapacağız. Eteğin beli lastikli olacağı için kalça ölçüsüne göre işlem yapacağız. Yani bel hattını da kalça hattını da kalça ölçüsüne göre çizeceğiz. Fermuarlı etek çalışsaydık mutlaka bel ölçüsünden kesmemiz gerekirdi. Fakat lastikli çalıştığımız için direkt kalça ölçüsünden çalışacağız. Daha sonra lastiğimizi bele takarak istediğimiz bel ölçüsüne ulaştıracağız eteğimizi. Şimdi modelimin kalça ölçüsü yüz santim. Bunu dörde bölüyorum. yirmi beş santim oluyor. Kalem eteği keserken kumaşınızın esnekliğine göre ölçülerinizden eksiltme veya fazlalaştırma yapabilirsiniz. İçin ben ölçülerimi direkt kullanıyorum. İlk öncelikle e, lastiğimi ölçeceğim. Bakın lastik genişliğini istediğiniz ölçüde kullanabilirsiniz. Ben geniş bir lastik kullanıyorum. Lastiğim dört buçuk santim genişliğinde. Şimdi lastiğimizi eteğin beline dikerken ilk öncelikle bu şekilde eteğe dikeceğiz. Daha sonra bu şekilde diktikten sonra şöyle katlayıp bir daha dikeceğiz. O nedenle lastik genişliğimiz neyse bunun iki katı kadar pay vermemiz gerekiyor kumaşa. Lastiği eteğin kendisinden çalıştığım için eğer lastiği harici bir şekilde çalışırsanız ayrıca kemer parçası kesmeniz gerekir. O farklı bir şekilde yapılıyor. Ben direkt eteğin kendisinden lastiği çalışacağım. Çok pratik bir etek olacak. Lastiğim dört buçuk santim genişliğinde. dört buçuk santim de lastik genişliği kadar katlama payı veriyorum. Toplam dokuz santim. Kumaşımın en üst kısmından aşağı inmem gerekiyor. Fakat bir santim de dikiş payı veriyorum. Toplamda on santim kumaşımın üst kısmından aşağıya iniyorum. Ve on santimlik yeri şu şekilde cetvelimle düz bir şekilde çiziyorum.
Kumaşınızın bu üst kısmının da düz olması gerekiyor. Eğer burada bir yamukluk olursa hata olur. O nedenle kumaşınızın şu üst kısmı düz olması gerek. Şimdi indiğim bu on santimlik çizgiden benim kalıbımın beli oluşacak. Şimdi lastikli bir etek çalıştığımız için bel hattında da kalça ölçüsünü kullanacağız. Şimdi hemen buradaki bel çizgimizden aşağıya aldığım kalça düşüklüğü ölçüsü yirmi bir santime iniyorum. Şöyle iniyorum ve o yirmi bir santimlik noktayı da yine cetvelimi kullanarak dik bir şekilde karşı tarafa gönderiyorum. Bu çizdiğim çizgide eteğimizin kalça hattı. Hemen yine bel hattından aşağıya bu kez seksen üç santim etek boyunu işaretliyorum. Şimdi seksen üç santimlik etek boyumu da burada işaretledim. Yine cetvelimi kullanarak karşı tarafa dik bir şekilde gönderiyorum. Bakın bu kullandığım cetvel gönye, modelistlik dersinde kullanılıyor. Bu kısmındaki düzlük sayesinde dik bir şekilde çizgimi gönderebiliyorum. Hemen şu şekilde cetvelimin düz kısmını kumaşımın kenarına oturtuyorum düzgün bir şekilde. Daha sonra çizgimi gönderiyorum. Eğer sizlerin bu cetveli yoksa ne yapacaksınız? Buradan aşağıya seksen üç santim indiniz. Buradan aşağıya da seksen üç santim inin ve o şekilde çizginizi oluşturun. Hemen ben cetvelimi kullanarak etek boyu çizgimi de karşı tarafa dik bir şekilde gönderiyorum. Şimdi ne yapacağım? Hemen ölçülerimi burada işleyeceğim ve kalem eteğimi çalışmış olacağım. Dikişi de oldukça kolay. Kalça ölçümün bir bölü dördünü alıyorum. yirmi beş santim. Hemen kalça hattından içeriye yirmi beş santim giriyorum. Ve oraya bir işaret bırakıyorum. Burası benim kalça noktam. Dediğim gibi beli lastikli olduğu için bel ölçüsünü de kalça ölçüsüne göre ayarlıyoruz. Hemen yirmi beş santim işaretliyorum. Daha sonra bakın kalem etek çalıştığımız için kalça ölçüsünde çıktığımız ölçünün yaklaşık iki üç santim eksiğinde etek ucunu çiziyoruz. Kalça ölçüme yirmi beş santim verdik. iki buçuk santim eksiltiyorum ben. Hemen yirmi iki buçuk santim ölçüsünü hemen şöyle etek ucunda işaretliyorum. Şimdi ne yapacağım? Bu noktalarımı birleştirerek eteğimi bitireceğim. Hemen şu şekilde kalça düşüklüğünü çiziyorum. Lastik kısmına kadar çizgimi uzatıyorum. Daha sonra daha uzun bir cetvelimle hemen kalça noktasını etek ucuyla birleştiriyorum. Kalem eteğimizi çizdik, bitti aslında. Sadece şu köşe kısmında sarkma olmasın diye bir santim burada yan dikişten yukarıya çıkıyoruz. Etek ucundan düz gelecek şekilde bir santime doğru kavisliyoruz.
Şimdi bu işlemi yapmazsak köşe kısımlarında bir miktar sarkma olabiliyor. O nedenle böyle köşe kısımlarında her zaman model özelliğine göre bir, bir buçuk, iki santim kadar çıkıp böyle etek ucuna doğru kavislememiz gerekiyor. Şimdi hemen iki santim etek ucuna, bir santim diğer taraflara dikiş payımı vererek kesiyorum. Bakın eteğimizi kestik. Çok pratik bir şekilde kestik. Ben sizler anlayın diye çok yavaş yavaş anlatmaya çalıştım. Detaylı bir şekilde anlattım. Oysa işlemi anladıktan sonra beş dakikada şu eteği kesip dikebilirsiniz. Şimdi yapacağımız işlem çok kolay. Eteğin yüzü içinde kalacak şekilde birbirine baktırıyoruz. Zaten şu anda eteğin yüzü birbirine bakıyor. Hemen yan dikişlerini dikeceğiz. Daha sonra lastiğini takıp büzeceğiz ve eteğimiz bitecek. Bakın yan dikişlerini iğneleyeceğim. Gösterdiğim yerlerden dikeceğiz. Buradan yan dikişlerini iğneledim eteğimin. Hemen bu tarafı da aynı şekilde iğneledim. Yan dikişlerini dikiyoruz. Diktikten sonra yanlarını overlockla temizleyeceğiz. Eğer overlock makineniz yoksa makinenizin zikzak dikiş ayarında kumaş kenarına zikzak dikiş de yapabilirsiniz. Daha sonra yanlarının overlocklarını yaptıktan sonra etek ucuna da overlock çekeceğiz ve beline de overlock çekeceğiz. Eteğin yan dikişlerinin overlocklarını çektim. Etek ucuna overlock çektim. Beline overlock çektim. Şimdi bel lastiğini ayarlayıp belimize takacağız. Daha sonra etek ucunu iki santim dikiş payımızdan katlayıp dikeceğiz. Eteğimiz bitmiş olacak. Lastiğimizin ölçüsünü ayarlarken de bel ölçümüzden yaklaşık on on iki santim kadar daha küçük bir lastik kesiyoruz. Tabii ki bu lastiğimizin esnekliğine göre değişebilecek bir ölçü. Ben işlem yaparken bel ölçüsünü değil de buradaki bel kısmını kullanarak işlem yapıyorum. Şöyle şu şekilde lastiğimi ikiye katlıyorum. Yaklaşık şu kadar bir alan açıklık kalacak şekilde bırakıyorum. Daha sonra elimle şu şekilde açıp büzdürüyorum ve eteğin formuna bakıyorum. Bana göre uygun duruyorsa kesiyorum. Bakın benim lastiğim esnek bir lastik. O nedenle yaklaşık bu kadar açıklık bırakmam gerekiyor. Fakat bazı lastikler sert olabiliyor. Sert lastiklerde ise yaklaşık şöyle şu kadar, yani on on iki santim kadar bir eteğin kenar kısmından içeriye girecek şekilde bir lastik ayarlayabilirsiniz. Şimdi ayarladığım şekilde lastiğimi keseceğim. Bakın lastiğimizi şöyle kenarlarını birbirine denk getirip düz makinede böyle bu şekilde birkaç kez gidip gelerek dikeceğiz. Daha sonra eteğin beline takacağız.
Şimdi hemen eteğin beline lastiğimizi takacağız. Bakın lastiği takarken eteğimizi yüzüne çeviriyoruz. Mutlaka buna dikkat edin. Bu şekilde yüzüne çevirdikten sonra hemen şöyle eteğimi önüme alıyorum. Bakın bu şekilde yüzüne çevirdim. Dikişli olan kısmı bana bakıyor. Eteğimin yan dikişine lastiğimin dikişli kısmını şöyle denk getiriyorum. Ve hemen bir santimden dikeceğim. Bakın mutlaka eteği düzüne çevirmeniz gerek. Hemen şöyle şu şekilde bir santimden dikeceğim. Ben sizlerin daha kolay çalışabilmeniz için öncelikle eteğin bel kısmını overlock çektim. Daha sonra lastiği singerde dikiyorum. Bu işlemi direkt overlock'ta da yapabiliyoruz. Ama biraz daha kolay olsun, biraz daha dikişe yeni başlayanlar için olsun diye bu şekilde gösteriyorum. İsterseniz direkt lastiğinizi overlock'ta da eteğin beline takabilirsiniz. Şimdi bu şekilde başlangıç kısmını sabitledikten sonra lastiğimi şöyle ikiye katlıyorum. Tam karşı noktasını buluyorum. Eteğimin diğer yan dikişi de eteğimin tam karşı noktası. Onu oraya denk getirerek bakın bir iğne takıyorum. Lastiğimi eşit bir şekilde eteğime takabilmek için bunu yapıyorum. Daha sonra şu kalan arayı, lastikteki kalan arayı yine ikiye katlıyorum. Buradaki orta hattımı hemen şu şekilde eteğimin iki yan dikişini birbirine denk getirerek eteğimdeki bulduğum yan dikişime denk getiriyorum. Ve bu şekilde iğneliyorum. Daha sonra bu tarafta da aynı şekilde lastiğimi yine şu orta kısımlarını birbirine denk getirerek karşı yanını buluyorum. Eteğimi de aynı şekilde iki yan dikişini üst üste getirip eteğin ön ortası ya da arka ortası o kısmını buluyorum. Ve bu şekilde o kısımlarını birbirine denk getirerek lastiğimi ve eteğimi dört eşit noktadan birbirine iğneliyorum. Şimdi ne yapacağım? Şöyle birinci iğneme kadar olan kısmı böyle gerdirerek, bakın eteğimi çekerek lastiğimi eteğin beline takacağım. Şöyle şu şekilde çektirerek takıyorum. Böyle birinci iğneme geldikten sonra iğnemi çıkarıyorum. İkinci iğneme kadar yine çektirerek dikişime devam ediyorum. Bakın ikinci iğnemin olduğu yeri elimle tutuyorum ve çektirerek eteğin beline takıyorum. Şimdi ikinci iğnemi çıkarıyorum. Hemen üçüncü iğneme kadar olan yeri şöyle şu şekilde çekerek dikiyorum.
Hemen üçüncü iğnemi çıkarıyorum ve son, bakın ilk diktiğimiz kısma kadar olan kısmı tutuyorum ve yine çekerek dikiyorum. Başlangıçta lastik dikerken biraz zorlanabilirsiniz yeni başlayanlar. Ee, ama birkaç kez pratik yaptıktan sonra çok kolay bir şekilde lastik çalışabilirsiniz. Şimdi yapacağımız işlem çok basit. Hemen şu şekilde lastiğimi böyle eteğimin içine doğru katlayacağım ve hemen overlock dikişimin dibinden, yani şuradan bütün etek çevresi boyunca dikeceğim. Bu dikişimizi yaparken de yine eteğimizi düzelterek, gererek dikmemiz lazım. Eğer direkt bu şekilde dikersek hep büzüş büzüş olur. O nedenle yine bu şekilde eteğimi şöyle ayarladıktan sonra makinenin altında çekerek dikeceğim. Hemen dikişini yapıyorum. Lastiğimi şöyle şu şekilde eteğimin içine koyuyorum ve overlock'un dibinden dikişimi yapıyorum. Bakın eteğin bel lastiğini çok kolay bir şekilde diktim. Dediğim gibi yeni başlayan arkadaşlarım biraz bunu dikerken zorlanabilirler. Birkaç kez deneme kumaşlarında lastik dikimini denerseniz çok kolaylıkla eliniz alışacaktır. Ee, şimdi son olarak eteğin paçasını dikeceğim. Sizlere şunu da söylemek istiyorum. İsterseniz lastiğin bu orta kısmından bir dikiş daha geçebilirsiniz. Ben gerek duymadım. Eteğimin paçasını iki santimden kıvırıp dikip eteğimi bitiriyorum. Kalem eteğimiz bitti. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatmışımdır. Ee, eğer anlamadığınız bir kısım olursa yorum kısmından bana sorabilirsiniz. Dikmemi istediğiniz bazı konular varsa onları da yazabilirsiniz. İlerleyen videolarda fermuarlı kalem etek çalışmalarını da yine pratik bir şekilde göstereceğim sizlere. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.